Bu güzel orman havasında size harika bir video hazırladım. Bir nefes tekniği. Bu tekniği anksiyetesi, panik atağı olanlar mutlaka yapsın. Öfkesine hakim olamayanlar, birden nabzı yükselip e, gereksiz yere agresif davrananlar. Genel olarak herkes uygulayabilir. Bu nefes tekniği e, ne yapar? Beynimizi beta seviyesinden alfa seviyesine çıkartır. Yani stres seviyesinden normal seviyeye çıkartır ki mutluluk, neşe ve farkındalık, huzur seviyesi. Eğer düzenli yaparsanız sabah ve akşam ya da aklınıza geldiğinde çok faydalarını görebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz.
Senden ricam sadece kendini, ben nefesleri sayarken kendini nefesin akışına bırak. Kasma, kendini yargılama, yetişemediğinde sakın panikleme. Sadece akışa bırak. İlk seferde uyum sağlayamaman çok normal. Özellikle stresli, kaygılı biriysen, anksiyete, kaygı bozukluğu var ise, öfkeli biriysen, nefesini göğsünden almaya alışık biriysen, karnından almıyorsan bu doğal nefes haline uyum sağlaman zaman alabilir. Ama lütfen pes etme, sana söz veriyorum. Bu nefes egzersizine devam ettiğinde birkaç gün sonra bedeninde, uyku düzeninde bir rahatlama göreceksin. Nefeslerimizi alırken dörde kadar sayacağız. yediye kadar nefesimizi tutacağız ve sekize kadar sayarak nefesimizi vereceğiz. Ben senin yerine sayacağım. Sen nefesin güzelliğine, akışına kendini bırak. Nefesini takip et. Burnundan bir gülü koklar gibi rahatlıkla boğazından geçişini, karnında dağılışını ve nefesini verirken bütün dertlerinin, sıkıntılarının, sana ağır gelen, seni sıkışmış hissettiren bütün duyguların nefesinle birlikte çıkıp gittiğini hisset. O hafiflemeyi hisset. Şimdi hazırsan başlayalım. Al nefes. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç.
üç, dört, tut, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört, tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Al. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ver. iki, üç, dört, beş, altı, yedi.